Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün yirmi dokuz Ekim Çarşamba, Merkür günündeyiz. Bugün en büyük bayramımız yirmi dokuz Ekim, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz ikinci yıl dönümünü kutluyoruz. Hepimiz için kutlu olsun, daim olsun. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da rahmetle ve minnetle anıyoruz. Bugün gökyüzünde Ay sabah erken saatlerden itibaren Kova burcuna geçecek. Daha evrensel, toplumsal, e, özgür e, bir enerji oluşmaya başlayacak ve hemen Ay Plüto ile birleşiyor sabah saatlerinde. Uranüs'te de güzel bir üçgen açıyor. Bu da ruh halimize yansıyabilir. Daha güçlü, daha özgür e, enerjilerle güne başlayabiliriz. Bazı hızlı gelişmelerin, içsel dönüşümlerin olması da mümkün. Özellikle sosyal konulara, toplumsal e, olaylara daha duyarlı olabiliriz, ilgili olabiliriz. Arkadaşlarımızla bir arada olmamız, e, grup etkinlikleri, bazı organizasyonlara dahil olmamız mümkün görünüyor. Bunu özellikle hava burçları, biraz daha ikizler, terazi ve kovalar daha yoğun hissedebilirler. Akşam saatlerine doğru Ay ilk dördün fazına ulaşacak. Güneşle kare açı yapacak. Bu durum biraz farkındalığımızı arttıracak gelişmeleri ortaya koyabilir. Bazı kararlar da verebiliriz, işaretler de alabiliriz. Özellikle sabit burçlarımız bu etkiyi daha güçlü alabilir.